Değişimin gerçek sebebi nedir? Bizden tamamen bağımsız mıdır değişim? Yaşamın bile kaynağında olan değişim belki bizimle başlamadı. Ama bildiğimiz bir şey var. Bizimle birlikte çok şey değişmeye başladı. Birinci sıradakiler kendi kendine mi değişir sanıyorsun? Tüm suçu değişime atanlar değil. Değişimin getirdiği zorluklarla mücadele edenler hak eder zirveyi. Bazen tek bir nefer, bazen koca bir ulus değiştirir. Sen mi değiştireceksin dedikleri ne varsa. Denemeden değiştiremezsin hiçbir şeyi. Kararlı olmadan değişemezsin. Daha fazlasını aramadan, bir araya gelmeden değişemezsin. Umutsuz anlarda ortaya çıkarak geleceğe umut olmaktır değişim. Hayatın akışı içinde kaybolmak değil, dünyayı dönüştürmektir. Gerçekten düşündün mü? Değişim nedir?
Houston, we have a problem.
Konfor alanlarımızdan çıkmadan teknolojik gelişmelere isim vermek midir sadece? Yoksa hep bir adım öteye gitmek, keşfetmeyi bırakmamak ve denemekten korkmamak mıdır? Dünyanın sunduklarına kulak vermektir değişim. Bazen kabul etmekse, bazen karşı çıkmaktır. Sadece bakmak yetmez değişim için. Görmek de gerekir. Bazen en yakındakini, bazen en uzaktakini. Kristal Plus ailesi olarak 3 yıldır olduğu gibi değişimin ve ilerlemenin öncüsü olmayı sürdürüyoruz. İnsan hayatının merkezinde bulunan işimizi yaparken daha fazla gülen yüzler görmek istiyoruz. Ofisimizden daha mutlu ayrılmalarını, logomuzu taşıyan danışmanlarımızla gönül rahatlığıyla çalışmalarını istiyoruz. Değişmesini hiç istemediklerimiz için değişiyoruz. Yarınlarımız için değişiyoruz. Daha fazlası için değişiyoruz. Değişim sensin. Değişim Kristal Plus.